Karadeniz'in dereleri o kadar pis ki artık su değil, zehir akıtıyor. Boya kutuları, tiner atıkları ve ısı yalıtım malzemeleri bilinçsizce bu sulara dökülüyor. Bu maddelerin içinde bulunan kurşun, cıva, benzen ve formaldehit gibi kanserojen kimyasallar suya karışarak canlı yaşamını yok ediyor. Bu zehirler suyun oksijen dengesini bozuyor, toprağı öldürüyor, balıkları zehirliyor. Artık bu derelerde ne yaşam kalıyor ne de umut. Balık olsa bile yenilemeyecek kadar kirli hale gelmiş durumda. Vatandaşlar elindekini çöpe değil, dereye atarken belediyeler de moloz ve atık döküm yerlerini göstermeyerek bu kirliliğe göz yumuyor. Karadeniz sessizce ölüyor ve kimse farkında değil. Bu bilinçsizlik devam ederse bugün sulara karışan zehir yarın sofralarımıza, bedenimize, hatta çocuklarımızın geleceğine karışacak. Artık bu kıyıma dur denilmeli. Yoksa küresel kanser Karadeniz'den yayılmaya devam edecek.